Yeni bir gün ve yeni bir başlangıç ve tüm oyuncular sahadalar ve maça hazırlar. Bütün seyirciler büyük coşku içinde. Bihan'ın takımını bugün zor bir gün bekliyor. Bakalım sonunda hangi taraf kazanacak? Hangi taraf kaybedecek? Evet. Evet, Bihan'ın takımının kaptanı Bihan şimdi karşılama sırası onda. Atışa hazırlanan oyuncuysa Kabir Katyal. Kabir Katyal atış çizgisine doğru hareketleniyor, geriliyor, koşusunu yapıyor ve tüm gücüyle fırlatıyor. Bihan, cevap vermek zorunda değilsin. Kendini kaybetme, kendine hakim ol.
Sakin ol Bihan. Öfkelenme sakın.
Şimdi Kabir Katyal ikinci atışını yapmak için hareketleniyor. 4 sayı! Aferin Bihan! Böylece ona yerinde cevap vermiş oldu. Aferin Bihan. Böyle oynamaya devam et. Zaferi böyle kazanacaksın oğlum. Hadi, hadi. Bihan topa vuruyor. Thapki topa doğru hareketleniyor. Bihan kalelerin arasına koşuyor. Yavaş kalabilir ama...
Bihan, Bihan üzgünüm. Seni yaralamadım değil mi?
Açtığın o kadar yaradan sonra bunu hissetmedim bile.
Bravo Thapki. Çok iyi bir atış yaptın.
Kabir, ben topu bilerek Bihan'ın sırtına atmadım.
Ne oldu ki Thapki? Sonuçta top doğru yere isabet etti.